Halk otobüsüne arka kapıdan binerken düşen kız öğrenci yaralandı. Toplu Taşıma Merkezi'nden hareket eden Salih Tozan Kültür Merkezi salonu yanından Gazi Bulvarı'na dönmek amacıyla kırmızı ışıkta bekleyen Adnan Menderes Mahallesi güzergahında çalışan halk otobüsünün açık olan arka kapısından binmeye çalışan 23 Nisan İlköğretim Okulu öğrencisi olduğu öğrenilen İldeniz Ö, yeşil ışığın bir anda yanmasıyla sürücünün hareket etmesi sonrasında otobüsten yere düşerek yaralandı.
Otobüse binerken düştü.
Halk otobüse binerken mi?
Evet.
Otobüste bulunan arkadaşları da hemen aşağıya inerek 112 acil servisine bildirdiler. Olay yerine gelen 112 acil ambulansı sağlık ekibi kız öğrenciye ilk müdahaleyi yaparak sağ kolunun kırılma olasılığına karşı destek tahtası ile sararak ambulansa alıp Balıkesir Devlet Hastanesi'ne götürdü. Olayın görgü tanıkları haberci Ertan İnal'a ve olay yerine gelen polis memurlarına meydana gelen kazayla ilgili bilgi verdiler. Polis yaralanan kız öğrencinin ailesini telefonla arayarak bilgilendirdi.
Ağır bir şey yok. Hastaneye kontrol amaçlı götürüyorlar kızımızı. Devlet hastanesine.
Çantanı götüreyim mi?
Tamam, şu anda ambulans buradan hareket edecek. Oraya götürecekler. Oraya git.
Kırmızı ışıktaydı otobüs. Daha sonra tam adımını attı. Otobüs hareket etmeye başladı. O da tutunamadı. Düştü. Arka taraftan. Anne neredesin?
Babası geçiyor.